Malabadi Köprüsü gençlik. Nereye bağlıydı burası ya?
Diyarbakır abi, Silvan.
Diyarbakır Silvan he? E bir taraf Batman, bir taraf Diyarbakır Silvan mı demiştin?
Evet.
Ne taraf?
Taraf Batman, öbür taraf Diyarbakır.
Ha. Karşıda da baraj var. D S'nin barajı. Adam öyle bir köprü yapmış ki köprünün üstünden aşağıya kalmaya yerler var. Şurada da aynı şekilde bir tuvalet yapmış ya zamanında. Şu kenardan öyle bir yer açmış ki tuvalet direkt aşağıya gidiyor. Değil mi? Ne kadar ilginç. Direkt yer çekimini kullanarak düşünmüş tuvaleti. Başka hiçbir şey yok. Bir delik var abi, direkt aşağı yapışıyor. Bak şurası.
Abi
Tabii ya. Silmeye değil mi? <laughs> Ha şey yok evet. Ot mot koysalardı değil mi başkanım? Baksana şimdi şuradan da çok güzel gözüküyor ya. Balık var mı burada başkan?
Abi nasipte varsa olur.
Ee, aşağıda var mı? Nasipte olmayıp da.
Balık sezonu değil.
Ee, ne balığı oluyor burada genelde?
Sağ
Sazan.